Evet, çayımı doldurdum tekrar, canlı yayınımı açtım. Hava da biraz serinledi, tam çay zamanı. Eşimle oğlum da hastanede. Dişi ağrıdı oğlumun. Acile gittiler. Eşimi bekliyorum. Tam çayı demledim. Oğlum aradı. Dişçiye götüreceğiz onu, özel benim kendi dişçime. Antibiyotik de fayda etmiyor. Çok yara alıyorlar. Bir de burasını belediye ilaçlasa şöyle. Çok sivrisinek var. Hiç ilaçlanmadı daha. Geldim gelesi buraya. Karşıda da çocuklar müzik dinliyor. Gençler. Yani zararsız kendi halinde orada müziklerini dinliyorlar. Ötekileri gelip bela olmazsa onların başına. Oradan geliyor müzik sesi. Ben de mis gibi çayımı içmeye devam.
Toprakcan kardeşim, hoş geldin. Ama ne yazdığını pek anlayamadım. Dilek kardeşim, sen de hoş geldin. Aleyna kardeşim, hoş geldin. Sağ ol. Sen nasılsın? Aleyna'cığım, teşekkür ediyorum yazıyorsun. Çok sağ ol canım benim. Kanalıma da hoş geldin. Cihan Kızıldağ. Burası kardeşim Kırklareli Lüleburgaz Kongre Meydanı. Tam Lüleburgaz'ın orta yeri. Trakya. Yani. Aleyna'cığım çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Abone olmuşum. Ablamın kanalına. Ablanın kanalı yemek kanalı. Günlük hayat. Böyle arada da çayımı kahvemi canlı yayın açıyorum. Cihan Kızıldağ kardeşim. Demir yolunda çalıştım daha önce gelmiştim. Gelmişindir kardeşim Trakya'mıza. Güzel yerdir yani. Aleyna ne olur abla yazmış. Burada karşıda gençler müzik açmış, dinliyorlar. Ben de onlarla birlikte dinliyorum. Burada çayımı içiyorum. Ağacın altında.
Burası Siyah Gözlüklü isimli kardeşim. Burası Kırklareli Lüleburgaz Kongre Meydanı. Aleyna'cığım, aboneliğin için çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Müzik sesini duyuyorsunuz inşallah. Ağacın altından geliyor. Gençler orada müzik dinliyor. Ben de burada çayımı içiyorum. Sonu kavgayla bitmez inşallah orada içip. Elmir kardeşim neresi orası demiş. Trakya, Kırklareli, Lüleburgaz, Kongre Meydanı. Ömer kardeşim dikkat yazmış. Sesler yükselmeye başladı. Eşim de geldi oğlumla. Evet. Eşim geliyor. Ben burada kapatıyorum. Eşime kapıyı açıyorum. Sizlere de hayırlı geceler diliyorum kardeşlerim.